U L E B Avrupa Kupası finalinde Bologna ile karşılaşacak olan Bursaspor şampiyonluk için parkeye çıkıyor. Türkiye liglerinde önemli başarılar elde eden FRUTTİ EXTRA Bursaspor bu başarısını Avrupa sahnesine taşımayı başardı. U L E B Avrupa Kupası'nda mücadele ettiği on takımlı B grubundan yedinci sırada playoff serisine yükselen Yeşil Beyazlılar Bologna ile karşılaşacak. Bursa temsilcisi kupayı Türkiye'ye getirmek için parkeye çıkacak. on bir Mayıs Çarşamba günü saat yirmi bir otuzdaki müsabaka için Bursa ve ilçelerinde dev ekranlar kurulacak. Binlerce yeşil beyazlı taraftar yapılacak organizasyonlarla final heyecanına meydanlarda ortak olacak. Kulüp Başkanı Sezer Sezgin süreç hakkında açıklamalarda bulundu.
Çarşamba günü maçımızı oynayacağız, final maçımızı. Akabinde playoff serisinde Fenerbahçe Beko ile eşleştik. Bizler için e, finalde zor ve yoğun bir takvim aslında. E, bakıldığında şehrimiz ve ülkemiz adına yapmış olduğumuz çok gurur verici bir olay. Eurocup'ta finalde kupayı alıp playoff serisi öncesi, Fenerbahçe Beko maçı öncesi moralli gelmek istiyoruz. Şehirde çok iyi hazırlanıyor bildiğimiz, duyduğumuz kadarıyla. Ee, İnşallah finalde kupayı alırız. Döndüğümüzde şehirde müthiş bir organizasyonla şehir turu atarız. Akabinde de hemen bir günlük sevinç sonrası inşallah kazanırsak diyorum, playoff serisine odaklanırız. Oradan da bitirebildiğimiz kadar yukarılarda en tepeye hedefleyerek gidebildiğimiz yere kadar gitmek isteriz.